Efendim merhabalar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugünkü programımızda kırk dört gün savaşları ya da eski adıyla İkinci Karabağ Savaşı'nın sonuçlarını sizler için yorumlamaya çalışacağım. Efendim biliyorsunuz yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde bir anda, hiç beklemediğimiz bir anda Ermenistan unsurları Azerbaycan'a saldırdı. Azerbaycan'a saldırılan alana baktığımızda ise Azerbaycan ve Türkiye arasındaki enerji koridorunun özellikle hedef alındığını görmüştük ve eski programlarımızda, önceki programlarımızda bu konuyu tartışmıştık. İzleyen takipçilerimiz bunu hatırlayacaktır. Tabii Ermenistan bu tip bir saldırıyı tek başına düzenlemeyi düşünebilecek kapasitede olmadığını e, bilen bir ülke aslında. Yani NATO'nun en büyük ikinci ordusunu karşısına almak, sürekli e, yüksek teknolojiyle ordusunu donatan ve askeri eğitimini, askeri personelinin eğitimini çok üst düzeye çıkartan Azerbaycan'a Ermenistan'ın saldırdığını düşünmek saflıktır. E peki bunu kim yapabilir? Bunu yapabilecek ülke tabii ki aslında e, Ermenistan'ı bir proxy alan olarak görerek onun devlet niteliklerini hiçe sayan Rusya'dır. İkinci Karabağ Savaşı ya da diğer adıyla kırk dört gün savaşlarına baktığımızda savaşın başlangıcı gibi bitişi de çok hızlı oldu. yirmi yedi Eylül'de ateş açıldı, savaş başladı. Ardından birkaç gün önce, ben bu programı ayın on ikisinde çekiyorum. Birkaç gün önce bir anda baktık bir anlaşma imzalandı. Peki bu anlaşma nasıl imzalandı? Tarihe not düşelim. Çünkü bu programı önümüzdeki yıllarda zaman geçtikten sonra izleyen takipçilerimiz de olabilirler. iki bin yirmi yılından sonra da. Efendim, Azerbaycan kuvvetleri bir Rus Mi yirmi dört helikopterini yanlışlıkla vurdu. Şimdi bu yanlışlıkla kısmı çok önemli aslına bakarsanız. Şu anda duyduğum kadarıyla, izlediğim, dinlediğim kadarıyla Azerbaycan devleti bu helikopteri vuran personel hakkında soruşturma açmış durumda. Biliyorsunuz savaşın başında Azerbaycan Genelkurmay Başkanı da e, Rus devletiyle özel ilişkilere sahip olduğu, fazla yakınlaştığı e, söylenilerek yalıtılmıştı. Buradaki fiil çok önemli, yalıtılmıştı. Bunun devamında bu yanlışlıkla vurma olayını gerçekleştiren personelin yaptıkları işlemin soruşturulu-, soruşturuluyor olması da bana sorarsanız çok önemli. Çünkü burada şunu bulmak lazım. E, cinsi cinsine çeken bir durum var mı? Yok mu? Neden? Eğer siz bu tip bağlantıları görürseniz bu süreç devam edecek. Bakın ikinci Karabağ Savaşı, kırk dört gün savaşları diyoruz. Bana sorarsanız iki bin yirmi itibariyle üçüncü bir Karabağ Savaşı'nın çıkmayacağını hiç kimse garanti edemez. Bunun sebeplerini neden böyle düşündüğümü birazdan açıklayacağım size. Rusların şöyle bir taktiği durumu var.
Türkiye ile Rusya arasında bu tip bir durum aslına bakarsanız Suriye'de yaşandı. Farklı coğrafyalarda da yaşandığı hep söyleniyor. Ben ne zaman olaylar alevlense bir Rus uçağı ya da uçan işte bir helikopteri ya da başka bir aracı efendim vuruluyor yanlışlıkla ve Rusya bir anda ortaya çıkıp bunun karşılığını verin diyor benim anladığım. Çok güzel kullanıyorlar bunu ve elde edecekleri avantajı da yaratmak için çok farklı metotları kullanıyorlar. İnsan kaynaklarını kullanıyorlar, bağlantılarını kullanıyorlar. Yani Rusların bir Mi yirmi dört helikopteri düştü de ya biz bu kadar Barış Bey toprak kazandık siz şimdi ne diyorsunuz diyenleriniz mutlaka olacaktır. Ben çok sevindim bir Türk çocuğu olarak. Bakınız bunu söyleyeyim. Sevinmedim diyen haindir kazandığımız toprakları düşündüğümüzde. Ama daha iyisini istemek de, neden daha iyisi olmadı diye düşünmek de ve analiz etmek de ve geleceğe not bırakmak da her Türk'ün, her bağımsız bilincin hakkıdır efendim. Eğer bu Mi yirmi dört helikopteri vurulmasaydı Rusların sekiz yıl önce Gebele üssünü boşalttıktan sonra döndükleri ülkelerinden iki bin askerle tekrar Azerbaycan topraklarına dönmeleri mümkün olmayacaktı. Onlar döndükten sonra bugün bakıyorum mesela Hankendi ya da Hocalı gibi işte başka yerler de var. Özbeöz Türk toprakları Rus gözetimi altında kalmayacaktı. Çünkü biz zaten efendim e, savaşı zaten biz kazanıyorduk. Herkes yaşadı bunu. Yani o hisse değil miydik? Azerbaycan askerleri ellerinde roket atarlar ya da Kalaşnikovlar'da bunu, bu tip haberler geliyor. Yok edilmeyen Ermeni tanklarına karşı büyük bir kahramanlıkla saldırarak şehit ya da gazi olmadılar mı? Oldular. Sahadaki askerimizden, Türkiye'deki bütün nüfusumuzdan, Azerbaycan'ın tamamından, Beşik'teki bebeklerimize, en yaşlımıza kadar biz bunu damarlarımızda hissettik. Neyi hissettik? Türk'ün geri dönüşünü ve zafer inancını hissettik. Azerbaycan ordusunun bu kırk dört günlük savaşının detaylarına baktığımızda Azerbaycan ordusunun inanılmaz hızlı bir ilerleme kaydettiğini görüyoruz. Tabii ki İHA'lar, SİHA'lar e, bu konuda çok büyük katkı sağladı. E, Ç N R'ler, işte efendim topçu birlikleri çok büyük katkı sağladı. Doğal olarak sahadaki Türk askerleri de ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Fakat daha da hızlı bir ilerleme olabilirdi. Bir öneri getirmek istiyorum. Tabii Azerbay- Azerbaycan'ın saldırıları karşısında Ermenistan kuvvetleri yenilginin kaçınılmaz olacağını biliyorlardı. Dolayısıyla çok fazla tuzaklama ve mayınlama yaptılar. Tabii bu gene de Azerbaycan e, kuvvetlerinin hızını e, Durdurmamış olsa da yavaşlattı. Bunu da görmemiz lazım. Dolayısıyla ne yapılabilir? Çatışmalarda T S K'nın ÖMAT timleri var. Bunu araştırabilirsiniz. ÖMAT. Bu timler e, mayın yok etme ve işte bu, bu tip tuzakları yok etme ile ilgili konularda uzmanlaşmış birimler. Bu savaşın hemen ardından Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ÖMAT'ın liderliğinde bir araya gelmedi ve bir e, mayın temizleme, işte hareket harekat anında işte mayınlara karşı alınacak tedbirler konusunda bir eşgüdüm yaratmalıdır. Bu konuda yerli ürünler de bulunmakta. Ben Azerbaycan'ın bu noktayı özellikle es geçmemesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü en başta da söylediğim gibi Azerbaycan'la Ermenistan arasında gerçekleşen bu kırk dört günlük savaşın, yani ikinci Karabağ Savaşı'nın en son savaş olmama ihtimali hala mevcut. Devam edelim efendim. Zengezur koridoru ya da biz bunun adını daha açık şekilde koyalım. Daha kolay olsun efendim. Turan Kapısı ile Türk Cumhuriyetlerinin arasındaki en önemli problemlerden bir tanesi olan karayolu lojistiğini bir nevi çözmüş olduk. Üzerinde konuşabileceğimiz çok fazla nokta var. Bu kazanım, bir Turan Kapısı'nın var olması bizim iki ay önce hayal edebileceğimiz bir şey değildi. Bunu istiyorduk ama yoktu. Bugün var. Ben eleştirilerimi yapıyorum ama doğru ya da doğru demek lazım. Bakınız, yoktu, bugün var. Bu çok güzel. Bu koridor sayesinde ne kazanıyoruz? Bir kere bu koridor sayesinde öncelikle Türkiye ve Azerbaycan kendi aralarındaki iletişimi Gürcistan üzerinden yapmak zorunluluğunu artık çok fazla ciddiye almak zorunda kalmayacak. O kapı gene var. Gürcistan'la hem Türkiye'nin hem Azerbaycan'ın ilişkileri gayet iyi ama bizim direkt ilişki kurabileceğimiz, lojistik hattı kurabileceğimiz, iletişim kurabileceğimiz bir Turan kapımızın olması da çok çok iyi. Diğer bir noktada bu kapı sayesinde Azerbaycan ve Nahçıvan ulaşımını sağlayan Culfa'ya alternatif bir kapıya da sahip olmuş olacağız. Yani efendim Culfa'nın sahibi İran biliyorsunuz. Dönem dönem İran, benim e, bir önceki videolarımda da bana mesaj atan İran, Azer, Azerbaycan Türk'ü olduğunu söyleyen takipçilerimiz oldu. İşte İran'ın hep yanlış anlaşıldığını, bizim konuyu bilmediğimizde oturduğumuz yerde görüldüğü gibi görülmediğini e, söylemekteler. Ama gerçekte şu ki İran istediği zaman bu sınır kapısını e, kapatıyordu, Culfa'yı kapatıyordu ve iletişimi kesebiliyordu. Bu hakkı elinden gitti. Azerbaycan Türk'ü olduğunu söyleyen İran kökenli ve bu vatandaşların, bu izleyicilerin, Türkçe konuşan izleyicilerin diyelim, bilmiyorum Azerbaycan Türk'ü müdür, değil midir? Bu noktadaki yorumlarını Merak ediyorum. Mesela buna da bir yorum yapın. Eski videolarımızda beyefendiler, hanımefendiler kimse yorum yapmış. Vallahi hiçbir Azerbaycan vatandaşı da çıkıp yani konuya cevap vermemiş. Buna da biraz <laughs> kırıldığımı belirtmek isterim. Lütfen eski videolara göz atın. Yani e, olay böyle değildir diyen e, insanlar için sizler de biraz e, efendim efor sarf edin. Bunu Türk olduğunu hisseden her vatandaş için rica ediyorum. Devam edelim. Şimdi bu koridorun, Turan kapısının bir başka önemli fonksiyonu da şu olacak. Bu koridor Çin'in bir kuşak bir yol projesi için de çok önemli bir kapı olacak. Neden? Çin hiç e, şaşırmayın, çok sessizce ama çok dikkatlice emin olun kırk dört gün savaşlarını e, çok dikkatli bir şekilde izledi. Çünkü olası coğrafi değişimler Çin'i çok fazla ilgilendiriyordu. Bir kuşak bir yol projesinin de mesela Türkiye ile nasıl Azerbaycan'ın işte Gürcistan iletişimine ihtiyacı oluyor ya da işte Azerbaycan'ın kendi içerisinde Nahçıvan'la iletişimi için bir kapıya ihtiyacı oluyor. Çin'in de bir kuşak bir yol projesi için ihtiyacı olan belirli güzergahlar var. Şimdi bakarsanız e, olayın gelişimine, yani şu anda aslında Çin bir kuşak bir yol projesi için yepyeni bir yol daha kazanmış durumda. Çin bundan iki ay önce bunu tahmin edebilir miydi derseniz ben edebilirdi derim. <laughs> Neden diyeceksiniz? Önceki videolarımızda bu konularla ilgili bazı e, öngörülerde bulunmuştum. Şimdi ayrıca oraya girmeyeceğim. Tabii şunu da düşünmemiz lazım. Çin'in bir kuşak bir yol projesi kimin hoşuna gitmiyor en çok? Efendim, Amerika'nın hoşuna gitmiyor. Şimdi Çin bu bölgede açılan yeni Turan kapısını gözlemlerken Amerika Birleşik Devletleri gözlemlemeyecek mi sizce? Gözlemleyecek. Biden seçilmiş gibi görünüyor ama yapılan açıklamalar bazı etkin Pentagon personelinin aslında hani Amerika'da Beyaz Saray'ın içerisinde gördüğümüz ama aslında Pentagon'un temsilcisi olan üst düzey görevliler aslında bu konuda çok kesin konuşmuyorlar. Ben de bir yorum yapamıyorum. Bazı konuşmalarda şunu gördüm. İşte ikinci Trump dönemi diye bazı cümleler sarf ediliyor. Biden seçilmedi mi? Bize göre şu anda gördüğümüz kadarıyla seçildi. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Efendim, Trump gelirse Trump'ın Rusya'ya karşı tavrı başka olacaktır. Biden gelirse başka olacaktır. Biden tabii en sonunda bu iki isimde hangisi gelirse gelsin en son Pentagon ne derse olur. Ama Biden'ın Rusya'ya karşı özel bir hassasiyeti olduğu unutulmamalıdır. Biz onu daha çok işte Türkiye'ye karşı olan işte nefret söylemleriyle, anti söylemleriyle tanıdık. Fakat Biden çok net bir şekilde Rusya'yı sevmediğini on yıllardır deklare etmekten hiç çekinmeyen bir siyasetçi. Bunun önemi şu, ben Amerika olsam, yani Biden olsam Amerika'nın şey Rusya'nın Kafkasya'ya sekiz yıl sonra geri dönüşünü iki bin askerle de olsa, gözlemci olarak da olsa geri dönüşünü çok dikkatli incelerdim. Bakın bu bir.
İkincisi, Rusya alana geri döndü. Çin yepyeni bir, bir, bir kuşak bir yol projesi için yeni bir güzergah kazanmış oldu. Bakın burası ısınır. İşte neden ikinci Karabağ Savaşı diyoruz, kırk dört gün savaşları diyoruz ama yenisi de gelebilir diyorum ya da bu şekilde düşünüyorum. Sebeplerden en önemlilerinden bir tanesi bu. İran bakın memnuniyetsiz. Kesinlikle. İkincisi Amerika memnuniyetsiz. Çin mutlu ama alana girmek için hala yeni paktlara, görüşmelere ihtiyacı var. Ama onlar için pasif de olsa soft power anlamında önemli bir gelişme oldu. Buranın kesinlikle ve kesinlikle en büyük kazananı şu anda, yani savaş bitti birkaç gün oldu, kesinlikle Rusya. Çin bu tek yol projesinin yol kesicisi ya da güvenlik sağlayıcısı olarak Rusya'yı görmek ister mi? Yani bence çok görmek istemez. Burada daha onunla daha iyi anlaşabilecek, onun, onun daha rahat pazarlık yapabileceği bir ülkeyle çalışmayı tercih eder. Ee, şimdi genel anlamda baktığımızda Rusya'nın jeopolitik denklemdeki kuvvet endeksi Türkiye'den ve Azerbaycan'dan daha yüksek. Dolayısıyla e, Türkiye ile çalışmayı bana sorarsanız Çin tercih edecektir. Azerbaycan'la çalışmayı Çin tercih edecektir. Devam edelim. Anlaşma yapıldı. Anlaşmanın örneğini ben burada yayınlamayacağım. Anlaşmanın detaylarını Türkçe çevirisi de var bunun. İnternetten bulabilirsiniz zaten. Buna göre, anlaşmaya göre işte Türk askerleri sahada bulunmayacak. Sadece gözlem alanlarında, yani Azerbaycan toprakları içerisinde zaten bulunma hakkına sahipler. Yani çekilme takvimi ve ateşkes süreci Türk askerleri, Azerbaycan askerleri, Azerbaycan Genelkurmayı tarafından e, takip edilecek. Burada bu savaşın gerçekten büyük bir kazanım, daha doğrusu ne kadar büyük bir kazanım elde etmemize yardımcı olup olmadığını belirleyecek en önemli şey Azerbaycan'ın e, savaş sonrası tazminatlarının ne kadar hızlı tahsil edileceğiyle alakalı olacaktır. Bu birincisi. İkincisi, yurtlarından gönderilen Azerbaycan vatandaşlarının hangi şartlarda, hangi rahatlıkta, hangi hızda topraklarına geri döneceği belirleyecektir başarımızı. Şimdi bu ikisi olmadan, bakın, bu ikisi olmadan zafere gölge düşmez ama etkisi, zaferin etkisi bana sorarsanız yani azalır. Yani kusura bakmayın, bunu söylemek zorundayım. Bu noktada Azerbaycan'ın bir avantajı var. İsrail Devleti ile Azerbaycan Devleti'nin arasında oldukça kuvvetli bir ilişkiler bütünü var. Ermeni lobisinin özellikle Avrupa'daki ve Amerika'daki işte bu e, tazminat hakkını savunurken ihtiyaç duyacağı lobi kuvveti de İsrail lobisinin elinde var. Burada Azerbaycan'ın başarılı olma e, serüveni diyeyim, İsrail'in konuya göstereceği ilgiyle de alakalı olacaktır. Çünkü Ermeni lobileri bütün kuvvetleriyle tazminata ya da Azerbaycan vatandaşlarının yaşamaları, öz hakları olan alanlara geri dönüşünü engellemek için yapacakları oldukça limitsiz şeyler olacaktır. Çünkü Ermenistan devlet olarak proxy bir alan olduğu için ve özgür karar alma yeteneğine sahip olmadığı için lobileri de aslına bakarsanız bu şuursuzluk ve ezbercilikle e, ilerliyor.